Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde soru cümlesini ele alacağız. Adından da anlaşılacağı üzere bir soru soruluyorsa, soru anlamı varsa, bir şeyi merak etme, öğrenme için soru soruluyorsa zaten bu soru cümlesidir. Anlaşılır yani. Anlaşılması en kolay cümle. Diğerleri de kolay tabii ki ama burada net yani artık. Bir konuda bilgi edinmek, bir şeyin sebebini öğrenmek için kurduğumuz cümlelere soru cümlesi denir. Neden geç kaldınız? Neden? E, soru cümlesinin sonuna soru işareti dediğimiz bu işaretimizi koyuyoruz. Tamam. Bu şekilde. Bitkiler de hayvanlar gibi canlıdır. Hayır. Yani soru e, soru anlamı taşıyanların başındaki soru işaretlerini boyayalım. Soru cümlesi olanların sonuna soru işareti koymayı unutmayalım. Hayır, bu soru cümlesi değil. Ben o zaman çarpı koyuyorum. Bu oyuncağı kim kırdı? Evet, soru cümlesi. Ümitler nerede oturuyor? Soru cümlesi. Çevremizi temiz tutmalıyız. Hayır. Kitap okumayı çok seviyorum. Hayır. Hangi günler halk oyunlarına gidiyorsun? Soru cümlesi. Evet, bu kadar. Soru cümlesi bu yani. Mesela kim, nerede, hangi gibi, nasıl, niçin, neden gibi kelimeler soru kelimeleridir. Şimdi aşağıdaki cümlelerden soru cümlesi olanların kutularını sarıya boyayın. Ben tik atayım. Okuldan erken geldim. Hayır. Yarışmayı kim kazandı? Kim? Dedem Konya'ya gitti. Hayır. Kaç tane kitap okudun? Soru cümlesi. Hatta bunun sonuna soru işareti koyalım. Manavdan elma aldık. Hayır. Okulun adı ne? Soru cümlesi. Evet. Yani tik attıklarım soru cümlesi, diğerleri soru cümlesi değil. Mesela ne gibi burada var bakın. Soru kelimesi. Devam ediyor muyuz? Evet. Ne demiş burada? Öğleden sonra hava güzel olursa bahçeye çıkacağız. Çıkacağız. Bahçeye ne zaman çıkacağız? Öğleden sonra ne yapacağız? Mert ile Güray başarılı olmak için düzenli kitap okuyor. Ee, şöyle diyebiliriz o zaman. Kim düzen, kim başarılı olmak istiyor? Mert, e, şöyle diyebiliriz. Kimler başarılı olmak istiyor? Bu birincisi. İkincisi, Mert ile Güray ne yapıyor? Başarılı olmak için ne yapıyor? Bunu sorabiliriz. İki tane yazdık. Ee, kim başarılı olmak istiyor? Kimler de kimler başarılı olmak istiyor? İkincisi, Mert ile Güray başarılı olmak için ne yapıyor?
Bunlar benim sorularım. Dengeli ve düzenli beslenirsek sağlıklı oluruz. E, ne yaparsak sağlıklı oluruz? Dengeli ve düzenli beslenmek bize ne kazandırır? Gibi sorabiliriz. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk sabırlı, dürüst ve çalışkan bir insandı. Ülkemizin kurucusu kimdir? Nasıl bir insandır? Bu kadar. Yemekten sonra ailecek bir film izledik. Ne zaman bir film izledik? Kimlerle film izledik? Ya da yemekten sonra ailecek ne yaptık? Tamamen bunlar benim anlık sor- gördüğüm zaman sorularım. Aklıma gelen ilk sorular. Kastamonu Taşköprü ilçesinde yetiştirilen sarımsak çok faydalı bir bitkidir. Sarımsak ne, e, Kastamonu'nun hangi ilçesinde yetiştirilir? Kastamonu Taşköprü ilçesinde ne yetiştirilir? Hamdi öğretmen hasta olduğu için okula gelmedi. Okula kim gelmedi? Hamdi öğretmen neden okula gelmedi? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hani ben aklıma ilk gelenleri söyledim. Burada istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Yani hiç önemli değil. Hamdi öğretmen nereye gelmedi? Hamdi öğretmen neden gelmedi? Okula kim gelmedi? Okula kim neden gelmedi? Yani istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Yani bir cümle içerisinde iki farklı soru da olabilir. Senin kardeşinin adı ne ve yaşı kaç dediğimizde iki farklı soru vardır ama aynı, aynı kişiyle alakalıysa sorabilirsin. Aynı durumla alakalı, alakalıysa. Yani sadece bir cümle bir soru işareti değil, birden fazla soru, soru sorabilirsin yani merak ediyorsan. Evet. Şimdi e, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste ünlem cümlesini ele alacağız. Sonra hep birlikte ele alacağız. Yani bunlar hepsi ünlem cümlesi anlatıyor. Devam ediyor. Soru ve ünlem cümleleri diyelim. Peki. O zaman arkadaşlar bir sonraki dersimizde ünlem cümlesini ele alalım. Daha sonraki dersimizde de e, soru ve ünlem cümlelerini birlikte ele alırız. Evet, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.